Herkese merhaba arkadaşlar. Casino Masum kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Sweet Bonanza bindeyiz babalar. yetmiş bin T L'lik güzel bir kasamız var. Umarım çok güzel bir kazanç sağlayabiliriz. Herkese iyi seyirler. Kendime bol şanslar diyerek hadi bakalım. Şöyle on binden ver gelsin baba. on binden ver gelsin. Şöyle iki katını ver. Hemen kaçalım baba. Şöyle yüz kırk yüz elli lira hemen kaçalım. Tamam güzel. Muzlar da geldi. Tamam devam et oğlum. Yapma be, erikler tekte kaldı. Hadi be oğlum. Güzel bir ödeme yap bugün. Bu ne oğlum, bu ne oğlum? Geç bunları. Mavi geldi güzel. Karpuzla bağlar mısın? Tamam. Çarpan yirmi beş. yirmi beş az baba. yirmi beş az ya. yirmi beş az ya. Evet. Devam et. At güzel bir çarpan. Oğlum yirmi beş nedir ya? yirmi beş nedir ya? Vallahi yirmi beş nedir ya? Baga mı düştün yirmi beş? Bu ne durmadan yirmi beş atıyorsun ya? Karpuzlar da geldi tamam. Üzüm mor. Çok güzelsin. At bin x'i buraya. At bin x. Oğlum at işte buraya ya. elli x görmedik anasını satayım ya. yirmi yirmi beş, yirmi yirmi beş. Bu ne ya? Boş geçme oğlum. Tamam. Son üç hadi oğlum. Mavi gelir mi? Tamam. Erikler de geldi. Çok güzel. Yükselt. Yükselt şu x'i. Yükselt şu x'i be oğlum ya. Kötü ödemedi. Kötü ödemedi. En kötü gene betini ödeyecek gibi sanki ama bakalım. Ananı sikeyim. Devam et. Devam et oğlum. Devam et oğlum. Devam et. Devam et. Ulan devam et be oğlum ya. Devam et be. Of. Kötü. Kötü. Devam baba. on binde var bir keramet. Ulan biraz sürdürse var, yeşil meşil düşse en az yüz K ya. En az yüz K arkadaş. Ananı sikeyim. Devam. Oğlum ne oluyor lan? Hadi. Atar mısın? Bir daha atar mısın oğlum? Oğlum ne oluyor lan, iki kere üst üste bin x attın ya. Aklımızı aldın be oğlum ya. Hadi oğlum. Lan bir daha atar mı acaba? Boş geçme oğlum. Boş geçme be. Tamam devam et oğlum. Maviler çok güzel. X'i, X'i yükselt. X'i yükselt oğlum ya. X'i yükselt be oğlum ya. X'i yükselt be oğlum ya. Ulan bugün verecek gibi sanki ya bak. İlk defa elli x attı anasını satayım. Hadi be oğlum. Ananı sik... Ya oğlum dalga mı geçiyorsun bizimle ya? Dalga mı geçiyorsun anasını satayım? Ver lan ver. Ver. on K'da bin x var baba. Bu kadar üst üste atman hayra alamet değil baba. Oğlum bir tane sağlam ver kaçalım ya. Valla şöyle seksen doksan T L bir bin x atsan yeter baba bize ya. Tamam erikler de geldi güzel. Yeşiller gelir mi? Yeşiller gelir mi? Hadi be oğlum be. Yeşiller tek tek aldı ya.
Evet Erik. Arkadaşlar bu arada oynadığım güvenilir sağlam siteleri yorumlar kısmına sabitledim. Telegram linkini de oraya bıraktım. Etkinliklerimiz, çekilişlerimiz, promosyon kodlarımız Telegram'da oluyor. Bilginiz olsun. Oraya da davetlisiniz babalar. Ailemize katılmanızı tavsiye ederim. Hadi bakalım. Ulan şu bin x'i var ya, bir tutsak var ya çok güzel olacak da ama güzel bir taklaya. Güzel bir taklaya. Güzel bir taklaya tutarız be. Baba ben bu on binden zorlayacağım ya. dört tane bin x attı ya. Bir tanesini ancak yakalayabildik. Var var. Bunda var bir şeyler ya. Güzel. Üzüm de geldi. Artı beşimiz gelir mi? Erik de geldi. Güzel. Mavi de geldi. Hadi oğlum. Hadi buraya atacaksın işte bin x'i. Buraya atacaksın bin x'i. Oğlum at şuraya lan. At çıkalım gidelim. Ay sokacağım yirmi x'ine ya. Şu taklaya şu para vallahi az ya. Ya Allah'tan en azından artı beşi verdi yanında. Tamam erik de geldi. Maviyi bağlar mısın lan? Güzel. Üzüm. Üzüm. Lan tekte bıraktı be. Güzel. Çok güzel. At işte buraya bin x'i. At şuraya bin x'i çıkalım gidelim. At şuraya bin x'i çıkalım gidelim. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum yaparsın lan. Kalplere bak. Allah'ım yarabbim ne sabır ya. Vallahi kötü ödeme ya. Vallahi kötü ödeme ya. Çok kalp göstermeye başladı. Oraya bin x atsa direkt iki yüz K'ya. Vallahi direkt iki yüz K'ya. Hadi oğlum güzel bir ekran daha be. Boş geçme oğlum. Yapma be oğlum hadi be. Tamam mavi. Erik geldi. Üzüm de geldi. Yeşil mavi. Hadi oğlum. Ma- mavi de geldi. Güzel. Devam et oğlum. Lan devam et. Yeşil tek, karpuz tek, hepsi tek ya. Of. Yapma be oğlum ya. Yapma be oğlum ya. Ne vereceksin ki burada? Boş. Vallahi tam <laughs> betini ödedi ya. Böyle bir şey yok ya. Helali haram yaptık amına koyayım. Vallahi billahi. Hadi bakalım. Belki on beşte bir keramet vardır. Hadi be oğlum. Oğlum çok güzel patlattın. Bir bin x lan. Ulan elmalara bak ya. Elma yoktu ekranda. yedi tane elma düşürdün ya. Vallahi şaka gibisin ya.
Tamam. Maviler. Mavi de geldi. Güzel. Üzüm de geldi. Çok güzel. Devam et oğlum. Bak çok güzel ekran. At şuraya bin X oğlum. Oğlum atsana şuraya be. Allah sizi atsana be. Atsana, karpuz da geldi. Hadi be oğlum. Lan hadi be. iki yüz elli K anasını satayım ya. Şuraya tek bir çarpanla nasıl bırakıyorsun ya? Vallahi billahi var ya, moralim bozuldu ya. Şu bin x'lerden birini şu ekranlarda yakalasaydık içinden geçecektik anasını satayım ya. Of. Hadi be oğlum ya. Bayağıdır bin x göstermiyor ya. Vallahi bayağıdır bin x göstermiyor ya. Ee, kalplere bak anasını satayım ya. üç tane çarpan atıyor. Ekranı kaplıyor sonunda satayım. Başka bir şey yaptığın yok ya. Betini bile ödemeyecek galiba. Kötü. Olduğumuz yerde dönüp duruyoruz anasını satayım ya. Hadi be oğlum ya. Ver. Ver. yirmi iki buçuktan ver. Ver. Ulan on K'ya geri mi dönsek acaba ya? Ananı kalplere bak ya Rabbi sabır ya. Oğlum şu bin x'i ver artık lan. Tamam. Erikler. Güzel. Mavi gelir mi? Karpuz da geldi. Oğlum yirmi ne ya? yirmi ne ya? Almaya başladı sanki. Anasını tam dedik bugün güzel dedik. Yeşil çok güzel. Atar mısın buraya bin x? Güzel, yüz x oldu. Ulan morlara bak ya. O kadar mor atacağına bir tane üzüm atsaydım bari devam ederdi ya. Şu patlatmaya bet çıkmıyor anasını satayım. Tamam elli x erikler de geldi güzel. Üzüm gelir mi? Geldi. Karpuz da geldi. Çok güzel. yüz x oldu. Mor da geldi. Devam et oğlum. Devam. Ulan. Tamam tamam tamam. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu baba. Bu güzel oldu. En azından betin üstüne çıktık baba. Morlara bak ya. Morlara bak. Ulan o kadar mor gelmiş. Nasıl patlatmıyorsun ya? Son spin yapmışlar. Tamam. Muz iki tane. Güzel güzel güzel. Güzel baba güzel. Çektim yirmi beşe baba. Aslında aldığımız öğretmen mi kalsaydık ya. Tamam mavi tek. Mavi tek. Çok güzel. At şuraya işte. Ananı sikeyim. İşte bu kadar oğlum be. İşte bu kadar be. Anasını sikeyim çocuğu. Bu kadar işte be. Bu kadar oğlum bu kadar.
Ulan tam beti değiştirme pişman olmuştum. Bu güzel oldu, bu güzel oldu baba. Güzel. iki yüz beş K. Tek kalemde baba. Oh. Hay ananı avradını be. Ulan o kadar bin X attın. Kaçırdık kaçırdık dedim. Kesin kaymaya başladı bize. Atar mısın lan bir tane daha? Hay ananı sikeyim ya. Su içinde kaldım vallahi bile. Bu ne lan? Of. Ulan Sweet bugün bizi ne yordun anasını satayım ya. Vallahi bile mahvettin bizi ya. Verir misin? Yeşil. Muz da geldi, yeşil de geldi. At buraya da. At buraya da içinden geçelim. Oğlum at buraya lan. At buraya lan. At buraya lan. At lan. Oğlum çok güzel patlatıyorsun. Hadi be oğlum. Lan hadi be oğlum be. Lan çok güzel patlatıyorsun. Yapma be oğlum ya. Yok daha vermeyecek. Tamam. Yeşiller. Yapma be. Son spin yapar mısın bir şeyler daha? Tamam baba tamam. Daha fazla zorlamayacağım babalar. Bugünlük yeterli diyorum. Bu arada YouTube kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Oynadığım siteleri yorumlar kısmına sabitledim. Göz atabilirsiniz. Telegram'ımızda da ailemize de katılabilirsiniz. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay dostlarım.